Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugünkü videomuzda yanımda Aydın var.
Tatlı.
Aydın. Kanka gözükmüyorsun.
Niye boyum uzun çünkü.
<laughs> Arkadaşlar Aydın 20 tane almış biraz da. 20 tane almış. Galiba 100 olmuştur. Ben çünkü bayağı bir açtım diğer videoda. Açmış da olabilirim.
Dökelim.
Döküyoruz.
Ay şunları ayıralım çünkü.
Az kalmış ha. Erdem sen de açacak mısın?
Kanka bu Fofana nasıl çıktı sana?
Erdem. Ha?
Bu zor çıkıyor insanlara.
Ha.
Evet.
Tamam. Sen sıraya bol bol.
Erdem hayır, bunları açacaksın.
Kanka bu arada bunları yanlış almışsın.
Açacaksın. Nasıl?
Bunlar geçen seneninki sezonlar. Bunlar yanlış olanlar. Hani öbür videoda başka bir seri almıştın ya, bunlar arkası böyle değildi.
Arkası öyleydi.
Geçen sene aldığım.
Böyle nasıl?
Arkası böyle değildi arkası.
Arkası öyleydi.
Nasıl? Ben hiç hatırlamıyorum.
Bakın arkadaşlar. Bunlar çıktı. Allah'ım inşallah herkesin yakından tanıdığı bir futbolcu çıkar.
Şu aradakileri çekmem, sinirim oldu buna.
Evet oradakiler ya.
Videoyu izledim, geri kalanını sinir oldum.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Oğlum ben niye nasıl kart açamıyorum ya?
Kanka ben açarsan yırtarsın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve zillere basmayı unutmayın.
O her elime aldığımda poşetli.
Bir dakika.
Oğlum niye elime poşetsiz geldi?
Buldum.
Ha, şunu açalım mı?
Tamam bir dakika, dua ettim Ronaldo çıkar umarım.
Ya yanlış. Yanlış. Evet.
Arda Güler.
<laughs>
Ya bıktım şu Arda Güler'den ya.
Kanka. Bunlar ne çıkacak? 516'lık. Oo güzel çıktı. Bu arada bunları şuradan anlıyorsun. Onları şurada anlıyorsun ya. Bunlar burada. 464'lük.
Ha.
Bunlar fazla. Bunlar işte şey. Ana! Uy iyi çıktı.
Nasıl ya?
Bunlar iyi çıktı.
İyi mi? Ben hiç bilmiyorum ya. Kanka
Lan benim
İyi çıktı.
futbolcuları şeyde göstersene.
Ha gösterecek miydik?
Kanallarını.
Şunlar arkadaşlar.
nalanlık, nalanlık.
Bunlar çıktı.
Mananlık. Mananlık ne ya?
Vallahi
Lan o benim lan.
Erdem hayır, kartları açacağız. Sıraya dizmeyeceğiz.
Ama benim niye kafam gözükmüyor videoda?
Çocuk tren gibi. Ha?
Kafam gözükmüyor doğru düzgün.
Gözüküyor. Saçın gözükmüyor.
Aynen.
Biraz arkaya gel. Mantıklı var. Mantık var zeka.
Lan.
Lan.
Ama
İkimiz de lan dedik.
İyi mi çıktı?
İkimiz de lan dedik. Eymen.
o Gomis.
Erdem o ne?
Gomis çıktı.
Ben herkesin yakından tanıdığı bir futbolcu çıkarmaya çalışıyorum.
Çok, ama iyi çıktı 98'lik.
Ha.
98 mi? 95 olur.
Aa doğru bildin abi, 95'lik var. Tüm 95'te
Adam güzelce.
İstiyor çıktı. Oy İbrahimovic.
İbrahimovic. Ovic.
Kutuda da vardı zaten İbrahimovic.
Tovic. Tovic. Tot. <laughs> Ay Ronaldo çıktı sandım ya.
Arkadaşlar bunlar çıktı bak.
Arkadaşlar şunu Ronaldo sandım.
Kanka Ronaldo olmasının imkanı yok. Zaten.
İlk bakışta Ronaldo sandım.
Oğlum ben bu Arda Güler'den bıktım ya. Videoda da usanmıştım zaten izlemekten.
Ya şu
Erdem ne yapıyor?
Erdem sıraya diziyor.
Ya abi gene Arda Güler çıktı.
Ya <laughs> ya.
Bunlar iade bence kanka. Çok fazla şey. Bunda da Arda Güler çıkarsa ben şimdi ağlayacağım.
Benimki çok var.
<laughs>
Ya.
Bakayım ben.
Arda Güler çıktı. Yani
Abi senin yarısı Arda Güler çıktı burada.
<laughs> evet.
Bunda da Arda Güler çıkarsa şimdi kendimi vuracağım.
<laughs> Şanslısın.
Oh. Bunda da bunlar çıktı.
Tamam. Bunda Arda Güler çıkarsa kendime 3 kez tokat atacağım.
16 geldi bana.
<laughs>
<laughs>
İlk başta bunda Arda Güler çıkarsa kendimi vuracağım. Ben bakmayacağım. Çıktım kanka.
Bir dakika bakayım. Çıkmadı.
O şanslıyım.
Şükür.
Oo güzel çıktı.
Oğlum. Beşiktaş çık. Oha!
Lan
Lan Fener.
üçü de orta sahalı. Bak orta saha.
İnşallah çıkar.
Bak Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı çıktı.
Beşiktaşlı. Aydın Beşiktaşlı, ben Galatasaraylı.
Ben de
Ortadakini boş ver sen.
Ceylin de olsaydı tam olurdu ya.
Galatasaraylı.
Ceylin de Fenerbahçeli.
Yeni kim lan? Ha sınıf.
<laughs>
<laughs> Yeni kim ya diyelim. Yeni Fenerbahçeli de.
Evet, Ceylin Fenerbahçeli.
Şimdi bu da Arda Güler çıkarsa ben kendimi döveceğim.
<laughs>
Oy Lewandowski.
Uçak
Şunu Arda Güler sandım arkadaşlar, göstersene.
Valencia.
Kanka kıyar. <laughs> Kanka tam göster.
Abi gösteremiyorum ki.
bana bu çıktı.
Erdem lan sen niye göstermiyorsun? Sen açtın.
Ben
O çocuk açmış lan.
en son açalım öyle gösterelim bence. En son hepsini öyle gösterelim.
Yok ya. Kanka olmaz.
Bir dakika bunu aç.
Kanka çok fazla. Bak Arda Güler'i çek arkadaşlar sinirim başladı.
Kapatıyoruz mu lan?
Ya Arda Güler varsa çıkmışsa yani.
Lan! Oh, Arda Güler çıkmadı gene.
Arda Güler çıkarsa. Oğlum şimdi ağır konuştum. Bir dakika ne diyecektim söyleyeyim mi? Ama bunu yapmayacağım. Bunu yapmayacağım. Arda Güler çıkarsa kanalımı başkasına vereceğim. Hayır vermeyeceğim. Bunu demeyeceğim. Bunu demeyeceğim.
Bir de
Arda Güler çıkarsa.
Arda Güler çıkarsa kendimi döveceğim.
<laughs> Yok.
Ronaldo!
Ronaldo.
Emiliano Martinez mi?
Bunu demeyeceğim. Kanalı başkasına vermeyeceğim arkadaşlar. Çok. Çünkü
Ne?
Burada arkadaşlar.
Aydın ne oldu?
Bak kapıyı kim vurdu?
<laughs> Annem.
Kanka bu poşetler niye burada?
Hepinize merhaba değil çünkü
Lan ben poşetleri içine atıyorum.
Kanka bir şey diyeceğim, bir şey.
Bunda Arda Güler çıkarsa kendimi dövebilir miyim?
Arda Güler.
dur kendini.
Kanka beni döver misin? Sinirim başladı videodan dolayı.
Tamam. Bir tokat.
Tamam yavaş vur ya, böyle vuracaksın.
Tamam.
Yavaş vurma ya. Lan yavaş vurma.
Ha, sert mi vurayım?
Yok yavaş vur tövbe. 2 saattir. Bak hala yavaş vuruyorsun da neyse.
Lan ne istiyor?
Neyse. Gene bunlar çıktı.
Arda Güler çıkarsa tamam arkadaşlar.
Kartların hepsini çöpe at.
Erdem'i dövüyorum. Erdem'e bir tane tokat hadi.
Bir de hepsi Arda Güler'miş.
Yok.
Oo şanslısın Erdem.
Vurma lan.
Erdem şanslısın. Tamam. Bu sefer bu Arda
Ya abi ben bu kartları yırtacağım şimdi ya.
Güler, Arda Güler'im ben. Arkadaşlar eğer
Kart açmaktan usandım ha. Yemin ederim ya.
Arda Güler çıkarsa Erdem'e 3 tokat.
Oh çok şükür doğru düzgünleri de çıkıyor artık.
Erdem gel, 3 tokat atıyorum sana. <laughs> Oha.
<laughs>
Bu çocuk öldürür lan seni, sana söyleyeyim. Bu çocuk çocuk değil. Oh, acıyor.
Yeter abi yeter yeter.
Ah.
Erdem rica ediyorum.
Abi 1, 2, 3. Tamam oldu.
1, 2,
<laughs> Arkadaşlar gene bunlar çıktı.
Acıtıyor bu çocuk ya.
Bak kanka bunlar da Arda Güler çıkarsa kendini yumruklayacağım artık.
Erdem. Eğer Arda Güler çıkarsa bana bir tane tokat at, tamam mı? Yanağıma, tamam mı?
Sert vuracaksın ama.
Sert vur. Çocuk kemiğimi kırar.
Bir de hepsi Arda Güler.
<laughs>
Seni çok pis döver.
Arda Güler. Erdem.
Erdem tokat. <laughs> Tokat at tokat. Yüzüne vur.
Yüzüne vurdum, yüzüne vurdum.
Ay. Gözüm.
Aferin sana.
Aa, burnum.
Burada ne oldu?
Çok kötü. Ağzım mı kanıyor lan?
Yuh bakayım.
<laughs>
Oha abartma.
Oğlum çok pis vurdu.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum çok pis vurdu değil mi?
Bunlar da güler çıkarsa ki atacağım kendim buradan.
<laughs>
Zaten zemin kattasınız oğlum, ne olacak? Ölür bir şey olmaz. Bunda gene olursa kendim atacağım. Arda Güler var mı?
Yok.
Lan Gavi mi çıktı?
Ne diyor?
Oo Gavi çıktı. Ferlandinho ya.
Icardi mi lan bu? Bir dakika.
Fernandinho ne lan?
Icardi mi lan bu? Anlayamadım.
Hayır, Icardi
Yok oğlum burasına bakıyorsun.
He.
bence bile bitti.
Oğlum Icardi sandım bunu. Icardi çıktı sandım.
Evet, evet Icardi de.
<laughs> Lan kameraya niye atıyorsun?
Of. <laughs> Arda Güler değil ama o.
Sinir hastası. Abi Arda Güler hep önüme çıkıyor. Bu da Arda Güler çıkıyor.
Erdem atma.
Erdem.
Erdem, Erdem, Erdem.
Erdem. Erdem. Arda Güler çıkarsa beni döveceksin tamam mı?
Tamam.
Biri çıkıyormuş.
Oy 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 oy.
Ay biri.
Aldım.
Oğlum bütün
Erdem Arda Güler çıkarsa Aydın'a vur. Aydın şanslısın.
dünyada ben niye böyle şanslıyım?
Böyle kendine bağlar.
Kanka arkadaşlara göster ha.
Gösteriyor.
Havalı, havalı.
Aa bitti mi?
Yok lan var daha.
Havuç havalı.
Aa bir an bitti sandım.
Ben galiba öyledir.
Oo, Neymar!
Neymar!
Neymar.
Kanka göstermiyordu.
Ha dur, kart gözükmüyor ki doğru düzgün.
Sen biraz yana gel.
Dün niye gelemedim? Çünkü bisikletimle ben bahçede geziyordum kanka. Önüme kedi çıktı. Kediden dolayı dudağım patlıyordu. Allah'tan kuzenim karateye gidiyormuş, o yüzden böyle bir taşla attı, takla attı.
Gerçekten mi? Arkadaşlar.
Allah'tan dudağım patlamadı.
Allah'tan elim yapıştı.
Ne? Karate mi?
Evet, karateye gidiyordu.
Allah'tan elime yapıştı.
Bunun içinden Arda Güler çıkarsa sen beni döveceksin Erdem.
Tamam.
Şanslı.
Arda Güler.
Arda Güler çıkarsa Erdem bana dizime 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 top.
150 tane tokat. Ayağıyla vuracak.
Yumruk.
Yumrukla bir şey olmaz oğlum.
Yumruk atıyor, çok pis vuruyor.
Yumruk.
Erdem eğer Arda Güler çıkarsa bundan sen bana istediğin bir yerime yumruk at.
Oğlum niye bana hep Arda Güler çıkmıyor?
Arda Güler çıkmadı.
Artık bana Arda Güler çıkmamaya başladı.
Oh!
O Arda Güler.
Ay gülmekten yaşaracağım.
Arda.
Pepe.
<laughs> Pepe.
Öbür videoda da çıkmıştı. Pepe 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 Pepe.
Evet.
Ne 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 ne?
Bak yapacağım. Pepe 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 Pepe. Bundan Messi çıkar mı? Messi.
Tap lap
Arka planı bu.
10 Vinicius Junior.
Arka. Arkası bu. Arka.
Arkadaş. İlkay Gündoğan, Vinicius Junior.
Arkadaşlar Messi değil. Messi çıkmadı. Sadece arkası.
Arkası değil çünkü. Bakalım.
Arkası o.
Bundan Arda Güler çıkarsa sana bir tane tokat atacağım. Niye şanslısın? Arda Güler çıkmadı.
Tamam bakıyorum.
Sana aldı.
Ya.
Bakayım ne çıktı? Oy 552'lik çıktı. Arkadaşlar şuradaki.
502 hani yüzlük çıkması gerekmiyor mu?
52. 50.
502'lik çok değil mi?
Hayır bunlarda. İki tane Neymar yan yana, bir tane Messi üzülmüş dönmüş.
Ha.
Bana aldı Güler.
<laughs>
Vuramazsam bomboş gidişleri.
Bütün kartı
Arkadaş.
Aklıma o şarkı geldi.
elime aldım, bütün kartların içinden Arda Güler çıkıyor.
Arkadaş öyle olma.
Hepsini alacağım ya.
Allah'tan elime yapıştı.
Arda Güler çıkarsa Erdem bana istediği bir yere yumruk atsın.
Kanka bunları kaybetme bu arada.
Ya! Lan bir dakika, ben niye ağlıyorum?
Lan Suarez çıktı. Suarez.
Bana nasıl öğretsen herkesin yakından tanıdığı bir futbolcu çıksın bari.
Suarez işte.
Herkesin yakından tanıdım, ben onu tanımıyorum.
Sen git o zaman, sensin o. İnsanlar değil. İyi ki çıkmadı.
Adamlar özenle.
İyi ki Arda Güler çıkmadı, dur.
Kanka şanslısın.
Yırtmaya çalışıyorum.
Artık bana Arda Güler çıkmamaya başladı.
Evet. Lan bu açılmıyor, oha. Lan.
Kanka öyle açılmaz çünkü.
Lan bu nereden açılıyor?
Bunlar. Ne?
Arda Güler mi?
Yok, Arda Güler çıkarsaydı kendimi fırlatırdım bu kartlarda. Aynı gene Vinicius Junior, İlkay Gündoğan.
Arda Güler çıksın artık.
Lan.
Arda Güler istemiyordu, şimdi Arda Güler istiyor.
<laughs> Arda Güler çıkarsa arkadaşlar Erdem
Arkadaş.
Kanka şu kartları getir.
bana.
Erdem ne yapmış oraya? Hep atıyor.
Lan.
Lan içinde de var şuranın.
Ah!
İfa. Gene Arda Güler.
Arda Güler. Arkadaşlar Arda Güler çıkarsa Erdem bana istediği bir yerime 3 kez yumruk atsın.
Kanka sen videoyu nasıl?
Çok pis olur ha bu arada.
Suarez. Gene Suarez.
Bu Arda Güler mi?
Suarez.
Ama şu kartları bir toplayalım.
Arda Güler çıkmadı.
Kanka şunları toplayalım.
Ay. Harbiden bir dakika lan. Bitti
Her
Lan burada da
galiba.
yer kart.
bir kart var.
Bitti galiba bak. Yok bitmedi.
Belli değilmiş. Kartların büyüklüğüne bak kanka.
Bu bildiğin paradan büyük.
Kanka bu arada
Adamlar özence.
Şey
var ya aşağı
Ne bileyim lan.
oğlum.
bakkalda var ya 6 liraya bir kutu satılıyor.
6 lira.
Ama içinde minnacık var.
Ha.
Şu kadar kart.
Abone olmayı unutmayın deme.
Bir de vardı. Hatırlamıyor musun? Bu arada burada Emir'e selam. O kartlara bak. Burada kaç tane vardı? Sen piyango bileti gibi.
<laughs> Harbiden. Harbiden.
Hangisini istersin?
Erdem çık. Çocuk örümcek adam bunu. Erdem çık ya.
Erdem. Keşke gelmeseydin Erdem. Birazdan belki beni de dövebilir. Bunlar da güzel.
Eğer Arda Güler çıkarsa Erdem bana istediği bir yere...
Kanka bu. Burada Erdem. Bunda Arda Güler çıkarsa bana yumruk atacaksın. Ananı satayım ya.
<laughs> Kanka küfür etme, videodayız.
Erdem gel bir tane bana yumruk atacaksın.
Kanka. Erdem gel aynaya yumruk at hadi çocuk.
Yüzüme değil bacağıma.
<laughs>
O senin değil. Bacağıma yumruk atacaksın.
Buraya vur. Kanka çocuğun ayak.
Aa, niye yavaş vuruyor?
Ne? Erdem bütün gücünle böyle vur.
Karim Benzema.
Acıdı mı?
Abi değiyor sanki, hiç acımıyor ki.
Lan. <laughs> Erdem eğer
Karim Benzema. Karim Benzema çıktı.
Arda Güler çıkarsa Erdem istediği bir yere bana 5 göz vuruyor. Çok sert. Bir dakika Arda.
Fernandes. Enzo Fernandez, Fofana, Kimpembe.
Ya oğlum Arda Güler çıksın artık.
Oğlum az evvel Arda Güler istemiyorum. Şimdi Arda Güler'i istiyor. Bu nasıl insan ya?
Evet.
Erdem vurma bana.
Evet.
Valla bu çocuk benim ağzıma tükürüyor ha.
Kanka sen
Bazen bu çocukla biz oyun olarak dövüşüyoruz.
yemin et.
Lan <laughs> babamı eliyor.
Yemin et.
Vallahi ya. Bak Erdem seni pis ederim o.
Bak videodayız Erdem, dur.
Help me, help me, help me. Aa, ısırıyor.
Erdem. Erdem dur.
Hani Mortal Kombat var ya.
Keşke gelmesin. Birazdan İnşallah
Mortal Kombat.
Lan bırak. Senin Mortal Kombat'ına da.
tuvalet var mı kanka?
Oh.
Abi durun durun. Benim üstüme niye geliyorsunuz? Erdem lütfen bana yapma, tamam mı?
Bir dakika. Ben şuna
Annene gitti ya.
vurmadım. Vuramadım.
Ah! Ensem.
Erdem dur bak çocuk. Aa! Aa! Tırnaklarıyla vuruyor.
<laughs>
Aa! Elim pert oldu.
Acıtıyor değil mi?
Aa! Kanka. Anneme demen gerekir bence. Elim patladı.
Evet.
Kanka.
Elim patladı mı?
Patladı ya. Tırnağıyla batırıyor bak böyle.
Ronaldo!
Nasıl? Yes. Kanka. Kanka bak ne yapıyor biliyor musun?
Ah!
İşte acıdı değil mi?
Yok lan <laughs> o kadar da acımaz.
Öyle yavaş vurdum çünkü. Öyle sert vurdu ki. Ağrıttı. Hala da ağrıyor.
Nereden ben?
Yusuf Alp! Yusuf Alp!
Ne oldu?
Oha!
Oha, kart mı açıyorsunuz?
Oha! Video çekiyoruz kanka. Çık.
Lan.
Abi ya. Yusuf Alp!
Ne oluyor?
Oğlum Aydın'la video çekiyorduk.
Lewandowski. Kart mı açıyorsunuz? Evet. Bitti mi?
Abi inanılmaz.
Dur bekle ben de açayım.
Videonun ortasında Yok kanka.
Mbappe mi arıyorsun?
Bak kanka Pepe.
Pep.
Ronaldo çıkardık ha az önce. Tam Ronaldo çıkardığımda geldi.
Direkt kötü.
Kötü mü?
Hayır.
Kanka göster göster.
Adel
Göster arkadaşlara.
Tom Fernandes, Szymański, Hacı.
Bunlar kötüymüş zaten. Boş ver.
Oo.
Messi, Neymar yüzü.
Messi, Neymar ne?
Pele maşallah.
Oy.
Maşallah Pele yüzlük. Kanka maşallah sana.
Kendim şanssız. Kapıyı kapatalım bari. Ses geliyor.
Ya Yusuf <laughs>
Çığlık sesin dışarıya kadar geliyordu. Ronaldo mu çıkardı?
Lewandowski. Sanki bence ilk toplayalım. Yeter.
Aynen. Ama kanka bak.
Lan daha var mı?
Baba bir sürü Arda Güler çıktı. Arda Güler.
Kanka üst üste aynı kartlar.
Bak kanka Arda Güler, Arda Güler çok çıktı.
Kanka. Üst üste aynı kartlar.
Evet kanka. Bak Ronaldo az çıktı bayağı.
Oha.
Bak bak Arda Güler bir tane daha. Bak bir tane daha Arda Güler. Arda Güler 3 oldu bak.
Rashford, Danilo, Bentancur.
Bak bir tane daha Arda Güler buldum.
Maşallah Arda Güler.
Maşallah Arda Güler uçuyor. Videoyu izlesene attığımda. Kanka videolar pis ya. Hele dün arkadaşlar dün Ege ile video attık Brookhaven.
Lan
Oyun pis kasılıyor.
Lewandowski, Firmino, Valencia.
Ay kanka bak yine.
Onu da izledim.
Bak bak maşallah.
Oha Messi, Neymar.
Ben çıkartacağım.
Kanka bakar mısın şuna? Şu ziyafete bak. 1, 2, 3, 4, 5.
Arda Güler ziyafeti.
Arda Güler ziyafeti ne kardeşim? Arda Güler uçuyor bak. Al bir tane daha buldum.
Gabriel Moura.
Kanka al bir tane daha Arda Güler ya.
Ben niye gözükemiyorum? Doğru düzgün dur geriye gideyim.
Kanka bu kalksa var ya senin boynu geçer ha, söyleyeyim.
Boyun kaç?
1.47.
Ne? 1.50.
Maşallah.
<laughs>
Kaç sınıfsın sen?
3 aynı sınıfız.
Aynı sınıf mısın?
Ha?
Sınıf arkadaşım.
Lan şöyle Neymar çıktı sandım, kapalıydı.
Ronaldo bak. <laughs>
Ben tuvalete gidebilir miyim Eymen?
Git kanka.
Jorginho, Rashford, Nunez.
Tuvalet neresi Eymen?
Ha?
Eymen tuvalet neresi?
İlk kez geliyor herhalde.
Bir dakika kanka. Aa baba.
Hoş geldin Yusuf.
Kanka bak.
Hoş bulduk.
Burası.
Nasıl?
Mis gibi kokuyor lan tuvalet. Arkadaşlar geldim.
Ulan her şeyi açmışsınız ya.
<laughs> Harbiden.
4.
Ben bir önceki videomda buradaki 102 kartın çoğu biraz bir önceki videomda
Aha. Oo.
bir video.
Dybala, Van Dijk, Salah.
Evet arkadaşlar, size dediğim gibi Aydın da gelecek dedim. Aydın kanka ne ara kanka, elini yıkadın mı?
Zaten elimi yıkamaya gittim.
He.
Ama nerede elimi yıkamaya gideceğim dedim ya sana.
Tuvalet.
Tuvalete gideceğim değil mi?
Evet. Ya kanka ya.
Tuvalete gideceğim dedim işte, elimi yıkamaya gittim.
Hangisi?
Aynı.
O Modric, Valverde, Tchouameni.
Kanka.
Oğlum kahve çıkmış.
Oğlum bir dakika. Açılmayanları alın. Sonra da açalım.
Hayır oğlum, ilk açılanları toplayalım.
Açılmayan kalmamış ki.
Hepsi açtık çünkü.
Benim 3 tane açılmayan elimde var. Evet galiba bu kadar.
Hayır var daha.
Yo 3 tane var. Yok 4 tane. Oo uçuyor.
Hepsi benim aldıklarımın.
Bir tane daha Arda Güler.
Aa Arda Güler'im ben.
Arda Güler. Hepsi söyledim neyse. Benim işte.
Tamam.
Al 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 al.
Aa, açılmamış. Ben açıyorum arkadaşlar.
Biraz da biz açalım. Şaşmayalım.
Saça boya.
Neymar çıktı sandım.
Hadi yapalım. Kvaratskhelia mı lan o?
Oo, iyi çıktı. Biri arıyor seni.
Kız Ege.
Aa Neymar.
O Neymar.
Neymar çıktı.
Kanka sen.
Bilye.
Ege arıyor.
Ne?
Ege arıyor.
Uyar mı? <laughs>
Ege arıyor.
Evet biliyorum, Ege arıyor. <laughs>
Hıyar ne alaka oğlum? Sensin hıyar.
Hıyar dedin sandım.
Ege kim lan?
Kuzeni.
Ha.
Kuzenim kanka.
Ha kuzenim.
Hatırladın mı? Sen nereden tanıyorsun?
Hayır oğlum, bahsetmiştin ya okulda.
Nereden? Oğlum ben hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
Kitap okumadığın için.
Timber, Tomeri, Fred.
Şimdi bahsedeyim mi okulda hiç kitap okumadığını?
Onu herkes biliyor. Ha yok lan, ben bir dakika okuyorum.
Aha. Çek.
Yalancı.
Vallahi git anneme sor. Ay yok lan, bıraktım harbiden. Önceden okuyordum.
Okulda var ya. Gel gel deftere bak.
Geri vites.
Hiç bir tane bile EymenErden'e, öbür defterde de baktık. Bir tane bile yazılı yok.
Lewandowski, Firmino, Valencia.
Ama bari bir tane kitap al ya içinden.
Kanka ben aldım zaten, okumadım. Ben önceden kitap okuyordum.
Niye?
Önceden o da.
Fen Köyü'nün bir kitabını bitirdim. İkinciye başladım, onu da okumuyorum artık.
Oha Vinicius.
Okuma usandım artık okumaktan.
Bunlar niye tek boyutta
Lan bu ne?
Arda Güler.
Hepsi yapışmış.
Arda Güler ya sen abi sanki Arda Güler'in hepsini istedi.
Arkadaşlar.
Geliyor, ben ne yapayım?
Ya.
İbrahim o.
Ya yok, bitti artık ya. Videoyu kapatayım. Bitti.
Bence bitmedi.
Kaç tane almıştınız?
Bitti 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 bitti.
Aa var bir tane, var bir tane.
Ya.
Versene lan, ben açayım.
Allah sen çek, sen çek, sen çek.
Yok sen.
Tam diyeceğim zaman tamam. Başka var mı?
Kanka bunların hepsi Arda Güler mi?
Ha?
Aa böyle çıktı. Ay yeah.
Ronaldo.
Abi şunu Arda Güler çıktı sandım ya.
Haber falan mı?
Şunu açmamışız.
Arkadaşlar galiba bitti. Abone olmayı, bildirimleri basmayı, like atmayı, <laughs> abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Konuşmayı bilmiyor.